Konya'da bir çöp konteynerinde terk edilmiş bir bebek bulundu.
Çöp konteynerinden gelen sesi duyan vatandaşlar sayesinde kurtarıldı. Onu bulduklarında yastık kılıfına sarılmış haldeydi. Terk edilen bebek hastanede tedavi altına alındı.
Bohçanın içine sarmışlar, üstüne koyuyormuşlar çocuğu. Tabii benim kiracı aldı, çıkardı, battaniyeye sardı. 112'den geldiler, götürdüler, gittiler.
Hanım geliyor, çıkaramıyor. Yan komşuya geliyor. Yan komşuda kadın çıkarıyor çocuğu, polise haber veriyorlar.
Konya'nın Meram ilçesine bağlı Kalfalar Mahallesi'nde vatandaşların bulduğu bebek Konya Şehir Hastanesi'nde tedavi görüyor. Kız bebeğin 36-37 haftalık olduğu tahmin ediliyor. Genel sağlık durumu iyi. Küvezde gözlem altında tutuluyor.
Vücut ısısı gerçekten çok düşüktü bu kış günü çöpte bulunması. Bu şeyi çok etkilemiş. 27 dereceyle geldi ki bizim vücut ısımız 36 derecenin altında olmaması gerekiyor. Bebek bayağı üşümüştü. Biraz daha geç bulunsa gerçekten daha kötü şartlarda bize gelecekti.
Polis ekipleri bebeği bırakanların yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.